Mekik çekmeye başlamadan önce belin kavisini yere yaklaştırmakta fayda var beli korumak için. Dirsekler açık, çene ve göğüs kafesi arasında bir mesafe kalacak. Dirsekler açık. Burada yerdeyken nefes alıp hazırlanıp nefes verirken yine yukarıya bakarak hamle. Boynu gevşek bırakıp karın kaslarına odaklanarak ve dirsekler her zaman açık kalarak ve bunun biraz daha basit versiyonunu da uygulamak istersek elleri göğüs kafesinin üzerine bırakıp aynı nefes tekniğiyle yerden uzaklaşırken nefes verip yere yaklaşırken nefes alarak.